Mevzusuna geliyorum tekrar. Ses kaydını ben de sizinle birlikte duydum. Orada zaten bunu konuşan, o ortamda olan hiçbirine gerçekten hakkımı helal etmiyorum. Beni aylarca biz aynı evin içinde aynı yastığa baş koyduk. Beraber yedik, beraber içtik. Hiçbiri demek ki beni gerçekten tanıyamamış. Yani orada bu konuşulurken kimse kalkıp da lan siz ne diyorsunuz böyle bir şey yok diyememiş. Bu yüzden dolayı hakkımı kimseye helal etmiyorum. Kahkahalar atılmış. Arkadaşlar orada o e, kaydın olduğu alanda orada bu şekilde konuşulduktan sonra beni savunmaları çok önemli değil yani. Gerçekten önemli değil. Orada buna kahkaha attıktan sonra beni savunması önemli değil benim için kimsenin.